Hocam, hocam sana müjde. Hocam bugün vizeyi vermişler. Oğlumun kargosu geldi. Açtık pasaportunu. <laughs> Ee, Ağustos'un on ikisine gidiyor hocam. <laughs> Hocam çok teşekkür ederim. Ellerine, kollarına sağlık, emeğine sağlık sultanım. Oh hocam bir nefes aldım var ya hiç sorma. Hocam çok teşekkür ediyorum ya. Çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın, iyi ki hayatımdasın. Hep var ol inşallah. Hocam biliyor musun? Ka- e, sizin kargonuzla oğlanın kargosu aynı anda geldi. Aynı anda eve kargo girdi. Aynı anda oğlanın vizesinin şeyi hmm, haberi geldi. Bir yıllık vurmuşlar hocam. Yani herkese normalde altı ay vuruyorlarmış. Buna bir yıllık vurmuşlar. Zaten oraya gittikten sonra beş yıl oturum veriyorlarmış. Hocam müthiş bir şey ya. Yemin ederim ya. Allah'ım sizi başımızdan eksik etmesin. Yemin ediyorum müthiş bir şey. Bu eee, senin başarın hocam. Yani bu inkar edilemez. Bu sizin başarınız, sizin gururunuz, sizin onurunuz. Ben gurur duyuyorum sizinle hocam. Vallahi iyi ki varsınız. Yani eğer böyle inanmayan insanlar varsa, güvenmeyen insanlar varsa bu videomu da gruba atabilirsiniz. Yani hmm, gerçekten İnanmayan insanlar hiç değilse bir kez gelsinler, görsünler güzelliği. Ben sadece onu diyorum. Ben kendim bunu yaşadığım için söylüyorum. Ben zaten daha öncesinde de size söylemiştim. Eğer benim oğlumun işi olursa sizden bilirim demiştim hocam ve sizden biliyorum. Sizden önce Allah'tan sonra sizden hocam. Sizin sayenizde. Ben çok teşekkür ediyorum. Çok gurur duyuyorum sizinle. İyi ki benim hocamsınız. İyi ki cansın hocam, can.